Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir objeyi bir elips etrafında çoğaltmak. Sembolik olarak bir elips masa çizdim. Şöyle kocaman bir elips masa. 12 metre 3 metre. Burada da basit bir koltuk figürü var. Burada işte bir başkan veya müdür kimse oturuyor. Etrafında istediğimiz sayıda sandalyeyi veya koltuğu çoğaltalım. Hemen array yazalım arkadaşlar. AR Enter diyelim. Objemizi şöyle seçiyoruz. Seçtik. Enter. Ondan sonra burada path diyoruz arkadaşlar. Path deyip ondan sonra elipsin kendisini tıklıyoruz. Şurada şöyle baktığınızda farklı bir çoğaltma var. Panik yok. Doğru yoldayız. Base point olarak da Shift sağ tık deyip buradan quadrant'ı seçip elipsin quadrantını tıklıyoruz. Ondan sonra tangent direction olarak da yine Shift sağ tık deyip tekrar quadrant tıklıyoruz ve arkadaşlar burada iki nokta istiyor. Şöyle 90 derece yönünde bir nokta tıklıyoruz. Bu şekilde bakın çoğaltma başladı. Ama şu an sayı fazla. Biz bu kadar sandalye istemiyoruz. Burada item'a tıklayıp örneğin 12 tane olsun. Bakın hala böyle bir farklılık var. Son olarak da burada measure değil divide'ı seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan itibaren artık 12 tane masamız, daha doğrusu sandalyemiz pardon, çoğalmış durumda. Item'ı değiştirelim. 15 diyelim. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz sayıda 16 diyelim mesela, tam böyle simetri olsun. Bu şekilde bir çoğaltma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bugünkü videomuzun konusu buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.